Evet dostlar, bugün sizlerle Beyazıt'ta korkunç yıkık dökük okula gidiyoruz. Ortaokul. Burada yanımda olan kardeşim Eyüp kardeşim.
Merhabalar dostlar.
Burada Fatih kardeşim, Arif kardeşim. Arkadaşlar şimdi izleyeceğiz ve göreceğiz.
Yes.
Yağlı bir okula geldik. Göster okulu. Evet şimdi dostlar, burada Eyüp kardeşim, Enes kardeşim. <laughs> Ondan sonra Arif kardeşimiz.
<laughs> Korktunuz mu?
Bir de Fatih kardeşimiz.
Ben girmem buraya.
Ne vardı? Flash'ı bana verin, hadi girelim. Ay, abiymiş mi?
Ben böyle deyince ben de bize ne zannettim.
Flash'ı ver. Bir tane flash'ı bana verin.
Tamam, hemen açalım.
Hepinizin elinde flash var.
Dostlar çok korkunç. Nasıl satayım? Şurayı çekmen lazım benim.
Netlemiyor max bu kadar.
Niye önden ben gireyim? <laughs> Vallahi. Oğlum korku oyunu gibi hissediyorum.
Arkadaşlar.
Beyler bence geri dönün.
Ölen yeniden doğmuyor.
Arkadaşlar ben vazgeçtim ya.
Beyler geri dönün, beyler geri dönün.
Geri dön, geri dön.
Oğlum koşmayın. Gelin lan gelin. Oğlum o kadar değil.
Ben gayet relaxım bu arada.
Eyüp bak böyle odaları var.
En relaxları benim.
Yeah, yeah, ey.
Yavaş.
Oğlum bir şey sesi altında
Beyler bak çivi var, bak vallahi dikkat edin. Dikkatli olun.
Arkadaşlar burası yaklaşık bir 10 sene önce falan terk edilmiş bir okul sanırım. Yani
Oğlum sen niye kamerayı görüyorsun ya?
burası bir iki senede olacak bir şey değil.
Çok güzel ya.
Burada flashlar. Aşağıya çekeceğim. Burası işte böyle terk edilmiş bir okul. Aşırı korkunç.
Merdivenler
Gelmek için aşırı tenha yerlerden geçtik.
kenardan gidiyor.
Buralardan geçmeyin, hani buralar dökülebilir. Aşırı belli yani. Aşırı riskli bir okul. Şu an
Eyüp aşağı biraz çekelim. Tam göster.
tamam, relax, bir şey yok. <laughs> Yavaş ayol.
Beyler sessiz olun.
Niye bu kadar korkuyorum?
Korku bir anda geri dönün.
Oğlum kendi gölgemden korkuyorum.
Yalnız bir şey çıktı, birisi çıktı.
Ben burada ruhumu teslim ettim.
Ya oraya gitmeyin beyler, oraya.
Ben oraya gitmek istemiyorum.
Buraya kadar geldik zaten oğlum.
Dostlar bakın. Dostlar çok korkunç bir yerdeyiz valla.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Kamerayı kendime döndürmeyeceğim de insanlar Beyazıt'a, Beyoğlu'na falan geldiklerinde Galata Kulesi'ni, Kız Kulesi'ni falan böyle geziyorlar. Kırık abi.
Oğlum işte çekme oğlum, kamerayı çok düşürüyoruz ha, iyi
Böyle çok yakından. Dostlarım bu arada yani burası
Biraz sesli. Abo.
yani biz demiyoruz burada şu var bu var falan demiyoruz yani bazı insanlar gibi ama yani hiç kötüsü gibi bir binaya da benzemiyor burası yani.
Beyler bak yerlere dikkat edin.
Sakın koşmuyoruz.
Birisi çıkarsa ben koşarım.
Koşmuyoruz.
Oğlum buranın alt katı da var.
İnmiyoruz. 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 Şu an yeterli ekipmanımız
Fatih Yürekli.
Yeterli ekipmanımız yok.
Yürekli Fatih.
Bu kadar yürek yeter.
<laughs> Geri.
Çok fazla yürek yaptım.
Ne oldu oğlum, sen de geri düştün. Oğlum buranın
Direkt orada güvenlik var ha. Işıkları şey yap. Orada güvenlikçi var.
Şöyle yukarı çıkalım ya.
Neydi?
Ne geldi?
Fatih çıkalım. Fatih çıkalım. Fatih çık.
Fatih çık vallahi bırak.
Fatih. Kapat kameranı.
Oğlum bak. Oğlum bu ne lan? Tamam hadi çıkalım.
Arkadaşlar köpek var.
Burada yok.
İçinde yok inşallah.
Umarım. Umarım.
Burası mı oğlum çıkış?
Evet şifren ne?
Dümdüz gidelim, dümdüz gidelim, gelin.
Yani telefon şifren ne?
24
Oğlum bir de bu çakmadı. Şifren ne?
Oğlum bence daha da devam etmiyor.
Oğlum şunun flaşını aç Fatih. Fatih.
Gelsenize be, gelsenize be.
Flaş aç artık.
Gelsenize be.
Açıldı mı?
Şuraya bakar mısın ya? Çok korkunç.
Kameraman devam ediyor mu?
Devam ediyor. Tüm hızında.
İstediğimiz yerleri keseriz bu arada. Dostlarım bir şey söyleyeceğim bu arada. Ha, yemin ediyorum kurguysa alınacak zaten kurgu yani yok da. Abi şunu da demiyoruz yani şu var bu var demiyoruz ama aşırı korkunç.
Lan biz buraya geldik.
Bir dolap var. Dolapları çalalım eve götürelim onları.
Buraya gel lan, buraya gelmiyor.
Oğlum buradaki kağıtlar ne?
Maskesiz gibi galiba. Büyük ihtimalle laboratuvar. İsmi olan var mı? İsimleri bulalım.
Maaş bürosu falan.
Maaş bürosu.
Yemek.
Tamam hadi gelin çıkalım. Hadi hadi ben çıkalım. Telefona bu kadar detay kalmıyor.
Pislik var amına koyayım.
Harbi misin? Alsana yek.
Kurumu.
Hı?
Ya
Fatih hadi gelin çıkalım.
Ayşe.
Dostlar çıkalım, aşağı indik, aşağıdan çıktık zaten.
Harbi.
Eyvallah.
Sigara içme molası. Ne oluyor lan?
Yandı yandı. Sen geri kapat.
Sen niye şimdi benim fenerimi kapattın ki emmi? Benim fenerimi kapatıyor.
Ne yapıyor lan tam mı? Evet. Oğlum ne yapıyor?
Dostlar daha çok böyle videolar için beğenin, abone olun.
Işığı tutma.
Başaran Ahmet diyorsun. Çek çek.
Başaran Ahmet. Sen misin lan bu?
Oğlum ben miyim yani? Çok başarılı bir insanım da. Çok aslında başaran Ahmet bendim de yani bir sıkıntılar var.
Çok başarılı. Bu okul senin miydi? Korkutucu şaka.
Kim? Burada değil mi oğlum?
Fatih. Değil <laughs> şurada.
Havacı.
İşte geldi üstüne üstüne. Üstü sigara geldi.
Lan!
Zaten farklı tam geldi. Oğlum geri sen beni yaktın ben kendimi yaktım.
Yanan yanına.
Hiç ışık yoktu. Sonbahar bahaneymiş.
Farkın. Hiç ışık yok. Farkındayım. Beni bırak.
Şöyle kapıyı çektim.
Hayır.
Nereye gel? Sola doğru gidiş yok. Burada sağ sol şey. Sağ yok sola gidiyor.
Ne plan diyor. Bak burada tuvalet var.
Eyüp bak biraz kameraya da bak.
Samet olsaydı hiç korkmazdım bu arada.
Samet olsaydı kapının önüne alırdı.
O beni orada komazdı. Beni sırtında taşırdı da yine içeriye koyardı. Kapıdan inemedim arkadaşlar az önce. Tuvalete niye gidiyoruz ki?
Eyüp, Samet'e buradan bir selam göndereyim ya.
Samet.
Samet sana buradan bir selam gönderiyorum kardeşim.
Seviyoruz seni. Ha şimdi <laughs> diye çıkacak yani.
Oğlum ne yapıyoruz ha?
Bismillah.
Evet.
Kafam zilsiz zurna, Türk iştir durma.
Lan.
Var ne? Bunlar kanka A4 makineleri değil, A4 makinesi diyorum, fotokopi makinesi.
Oğlum koyun lan şunları.
Nasıl koyalım?
Yeter eve.
Keşke tripod olsa.
Hepsi fotokopi. Hepsi aynı.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Güvenlik yok muydu burada?
Hiç belli olmuyor. Gördün mü?
Bak buradan. Buradan. Aynı yer orası.
Aynı yermiş.
Daha yeni indik ya oğlum.
Şu hortumların bakırlarını sökmüşler.
Oğlum şundan korktum ha.
Aa, harbiden. Yapma yapma canım arkadaşım, yapma canım benim, yapma.
Hareketlere bak adam Sana. Hadi çık.
Sen büyük ihtimalle.
Abi geliyor. Hadi abi. Bizim evimiz böyle. Oh be ya kurtuldum.
El Salvador.
Oğlum buraya bakıyorum.
Biz gördük. Biz önceden buraya geldik.
Bu klavyeler bunlar.
Biz buraya yaptık.
Bunlar çalışıyor mudur?
Zannetmiyorum.
Bence çalışıyor olabilir. Eyüp bunları koyalım. Arkadaşlar göstersene. Dostlar bunları koyalım mı?
Yorumlara bekliyoruz ama. Aa, onu alsana.
Aa basıyor. Eyüp ben bunu alıyorum. Bak ne yazıyor bu? Çek şöyle kameradan.
Doktor Asuman.
Ben bunu aldım.
Onlardan bir sürü var daha bak.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bizi şikayet edebilirler.
Evet. Biz gördük ki.
Burada da var kanka.
Biz önceden geldiğinden niye adamsın?
Eyüp burayı da çeksene mi? Oğlum ne yazmışlar lan buraya?
Baksana.
Samet, Arif, Dociler,
Doji. Doji.
Porno falan yazmışlar.
Fatih. Siz mi yazdınız? Ha.
Belediye.
Fatih nerede?
Odaya girdik.
Mal amına koyayım.
Oğlum burada da var.
Mal.
Kebapta güvenlik var fazla yapma. Oğlum arkanda
Ne çalışıyordur ha.
Fatih. Fatih, Arif.
Bak ben bunu beğendim. Ama bu bilgisayara olmuyor.
Nasıl olmuyor? Laptop olmaz mı?
Yok oğlum, aynen bu laptop olmuyor. Bu eski tip bilgisayarlara oluyor.
Şöyle kamerayı birazcık şey yapayım. Aha. Dur şunu koyak lan.
Ama
Çalışıyor mu bu? Bok çalışıyor mu? Hadi gel devam edelim gel. Bak burada çok güzel şeyler var.
gerekiyor mu sana abi?
Sonic kumanda. Kan gerekiyor da bunların hiçbir çalışmıyordur.
Çalışıyordu. Çalışanlara bak.
Gel devam et, devam et. Gel gidelim gel. Gel siktir et gel.
Bunlar nereye gitti? Gelin gelseniz oğlum.
Buradalar. Burada oğlum, burada, burada, burada.
Gelseniz. Nerede?
Yani burada. Burada bir yerdeler. Bizi korkutacaklar.
Ya oğlum gelsenize.
<laughs> Neredeler?
Korktum öldüm. Gelsenize.
Nerede
Ne yazıyor burada?
Bayan VC öğrenci.
Oğlum elinde değil mi? Birinin valizesi arıyor.
Bunlarla alakası yok mu?
Bana telefon açacağız sana. Telefon açsana. İkinci telefon mu? Benim
Yunus'un telefonu çalındı. Ya da bir yerde kaldı.
Benim telefonum bende.
Aç şu flaşı.
Bu benimki, o da onunki tam bitti.
Al.
Benim mi? Hadi ben yerimize başlayalım. Elini açar mısın? Ama burada sikten çok iyi ya.
Arkadan kaldı.
Arkadan aynen öyle. Kabul ama arkadan. Öyle bir şey yapacaktım.
Olur mu?
Çıkmıyor lan, çok çıkmıyor. Çok çıkıyor mu? Bura. Çok çıkıyor mu? Çok çıkmıyorsunuz.
Bu dönüşü.
Bu dönüşü şaka mı? Evet çıkıyoruz. Neden yürüyor? Neden bu kadar hızlı yürüyoruz ki? Çıkış. Fresh mi?
Yapma oğlum, yapma oğlum ya.
Ben önden çıkayım mı?
Evet, şimdi buradan çıkış yapacağız. Nasıl çıkış?
Kapıyı sabitlesin birisi istersen. Ben çıkıyorum önden.